Gününüz aydın, ürününüz bereketli olsun. Hürriyet Akdeniz Vahide Yanık, bomba Ukrayna'ya düştü, Antalya'yı vurdu. Ne gelirse çiftçinin başına geliyor. Suriye'ye operasyon düzenleniyor, uçak düşüyor, Antalya'daki çiftçi etkileniyor. Rusya Ukrayna'ya savaş açıyor, Antalya'daki yaş sebze üreticisinin bir yıllık emeği heba oluyor. Hal esnafının bir sözü var, bomba Ukrayna'ya düştü, Antalya'yı vurdu. Sebebi ne olursa olsun savaşa hayır. En güçlü sesle savaşa hayır. Savaşın bir an önce sonlandırılmasını, birbiriyle sorunu olan ülkelerin diplomatik yollarla sorunlarını çözmesini diliyorum. Giden canların yanında bu savaşın bir de ekonomik boyutu var tabii. Hem savaşan ülkeler için, hem Türkiye gibi en yakın bölgedeki ülkeler için, hem de dünya için. üç yüz bin dekarda örtüaltı tarımın yapıldığı Antalya'da patlıcandan domatese, biberden salatalığa, kesme çiçekten kabağa, muza birçok sebze ve meyve üretiliyor. Bazı ürünlerin hedef pazarı ise Rusya, Ukrayna. Yani dikenli salatalık, Kaliforniya biberi gibi bazı ürünler sadece Rusya ve Ukrayna pazarı için üretiliyor. Türkiye'de on dört milyon tona yakın domates üretiyoruz, bunun altı yüz elli bin tonunu ihraç ediyoruz. Ürettiğimiz dokuz yüz bin ton biberin yaklaşık üç yüz bin tonunu ihraç ediyoruz. üç milyar dolarlık yaş meyve sebze ihracatımızın üçte birini Rusya'ya yapıyoruz. İç pazarda fiyatlar geriledi ama Gazipaşa'da Rusya-Ukrayna pazarı için dikilen on iki milyon dikenli salatalık fidesi, yaklaşık altmış beş bin ton dikenli salatalık, pazar kapanınca şimdi çöp oldu. Geçen haftalarda sekiz on liraya halde fiyat gören dikenli salatalık geçtiğimiz pazar günü fiyatlandırılamadı, pazartesi günü ise üç T L'den fiyatlandırıldı. Yine hedef pazarı Rusya-Ukrayna olan Kaliforniya biberin fiyatı yirmi üç T L'den on T L'ye geriledi. Antalya hallerinde yirmi üç Şubat'ta sekiz on bir Türk Lirası olan tekli domatesin fiyatı iki Mart'ta beş sekiz Türk Lirası, dokuz Türk Lirası olan kabağın fiyatı altı Türk Lirası, on üç nokta yetmiş Türk Lirası olan sivri biberin fiyatı on Türk Lirasına geriledi. İhracat deyince sadece ihracatçılar gelmesin akla. Tohumdan fidesine, gübreden nakliyesine, komisyoncusundan ambalaj sektörüne kadar domino etkisiyle geniş kesimi ilgilendiren bir durum söz konusu. Antalya için ihracat üreticinin üretimde motivasyonu. İhracat durursa belki bir süreliğine bazı ürünleri ucuza yeriz ama çiftçiyi küstürürsek bir sonraki seneye ya ürün bulamayız ya da bulduğumuz ürünü çok pahalıya yeriz. Zaten en büyük pazarımız Rusya'ya kotalarla, yasaklarla ilerleyen bir ihracatımız vardı. Bunun üzerine bir de savaş gelince olan üreticimize oldu. Şu an için mevsimsel nedenlerle ürün bolluğu yok ama on güne kadar havaların ısınmasıyla hasadı artacak yaş meyve sebze ne olacak?
En büyük soru işaret olarak ortada duruyor. İhracatçının önceliği daha önce gönderdiği ürünlerin parasını tahsil etmek. Savaş nedeniyle bu alacakları paranın akıbeti belirsiz. on bin ton ürün ise halen yolda, bunun da ne olacağı belli değil. Kredi garanti fonundan faizsiz yararlanmak isteyen ihracatçılar, çek erteleme talebinde bulunuyor. İhracatçı bir de savaş dursun diye dua ediyor, çünkü elinden başka bir şey gelmiyor. Ölmez ağacını öldürmeyelim. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, maden yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik yayımladı. Bu kadim topraklarda binlerce yıldır varlığını sürdüren, seksen üç yıl önce yasayla güvence altına alınan zeytinciliği yok etmeye yönelik bir yönetmelik. Bizi yıllarca zeytinyağlı yiyemem aman basmada fistan giyemem aman türküsüyle oynattılar. Şimdi de bu topraklarda bizden önce de var olan bölgenin doğal bitkisi zeytinleri hedef alıyoruz. Türkiye'de zeytin ağacı varlığı her geçen gün artırılırken, dünyada zeytin üretiminde dördüncü ülke iken, sofralık zeytin ihracatı ve zeytinyağı ihracatında beşinci sırada iken böyle bir karar niye alınır anlamak mümkün değil. Yüzyıllarca insanlığa aş olmuş, ilaç olmuş, barışın simgesi olmuş, ticaretin ana unsuru olmuş zeytini, bir avuç kömüre değişmeyeceğimize, alternatif enerji kaynakları varken, zeytini heba etmeyeceğimize, bu yanlıştan dönüleceğine inanıyorum. Ölmez ağacı denilen, mitolojide, dört kitapta adı geçen kutsal meyve saydığımız zeytin ağacı, bizden önce de vardı bu topraklarda, bizden sonra da olacak, olmalı. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile, mesela zeytin dikeceksin.